Evet, Yerköprü'deyiz. Şu anda hep birlikte Yerköprü'de güzel manzaralar eşliğinde görüntüleri kaydetmeye çalışıyoruz. Evet, Yerköprü'deyiz. Buranın özelliği gerçekten dağlardan, bu dağlardan fışkıran nehir. Oldukça kuvvetli bir nehir ki üstünde iki tane G E S santrali olmasına karşın bayağı kuvvetli akmakta. Bir süre sonra yerin altına giriyor ve uzunca bir süre yerin altında aktıktan sonra tekrar bu bölgeden yeryüzüyle buluşuyor ve bu sebepten bu yerin adına Yerköprü diyorlar. Biz de sizlerle birlikte Yerköprü'nün bu güzel manzaralarını seyretmeye devam ediyoruz. Evet, bahsettiğim derenin yer altına girdiği yerde burası, biraz önce yer üstüne çıktığı yeri görmüştük. Şimdi yer altına girdiği yeri görüyoruz. Değişik bir kelime oldu ama böyle oldu yani. Manzara bu. İlknur'un istişarelere devam ediyor.
Doğada erimeyen. Çok çok toplamışızdır gittiğimiz yerleri. Yollar çıkıyor. Şuradan patika var, yukarıya çıkıyor. Hadi
Buradan yukarıdan yol gidiyor. Ee, tepeden burası görünüyor. Biraz daha ileri gidince böyle kanyon var ya, düz yani e, aşağı inip rahat yürüyebilirsin böyle su kenarında.
Evet evet. Şekerpınarı yazıyor. Hiç duydunuz mu Şekerpınarı? Şekerpınarı.